Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-ül Hüsna'dan El Gafur Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Gafur, bağışlayıcı çok ve çeşitli olan, farklı cinsten olan hataları bağışlayan, kulunun yaptığı günahların çeşitleri ne kadar çok olsa da affeden, kulların işlediği suçların nevine bakmaksızın bağışlayan, günahları affederken çeşitlerinin, şekillerinin çokluğunu bağışlamasına engel saymayan, affedildiği tam ve devamlı olan, kesintiye uğramayan, bağışlanmak isteyenleri bağışlayan, ümidini kaybedenlere ümit veren, tekrarlayan günahları tekrar bağışlayan, defalarca hataya düşenleri defalarca affeden, kulunun yaptığı hataya şahit olan meleklere o hatayı unutturan, kayıtlardan silen, yapılmamış kabul eden, çirkin delikleri kapatıp güzellikleri öne çıkaran, kulu günah işlemekten vazgeçtiğinde o günahın zıttı olan sevabı yapmış gibi kabul eden, işlenmekten vazgeçilmiş günahı işlenmiş sevap sayan, mağfiret olma için kulların karşısına sayısız yollar çıkaran, müminler için mağfiret yolundan engelleri kaldırıp yolu kolaylaştıran, Allah bir günaha tövbe edip sonra gidip farklı bir günah işleyen kulunu affeder. Kulun yapması gereken günah işlememek için gayret etmektir. Fakat Müslüman yanılıp bir öncekinden farklı bir günah işlediğinde acaba Allah bunu affeder mi diye düşünmemelidir. Şeytan insana sen öbür günahı terk ettin ama bak şimdi başka günah işledin. Onun için Allah'tan af istedin ama şimdi bir de bunun için af istersen bağışlanmazsın diye telkin eder. Şeytan insana çeşit çeşit günahları peşi sıra dizmişsin. Şimdi utanmadan nasıl Allah'tan bağışlanma diyeceksin? Hadi diyelim ki bağışlanma diyeceksin utanmadan. Allah'ım daha önce şunu yapmıştım, onu bıraktım, bir de böyle günah işledim mi diyeceksin diyerek umutsuzluğa iter. Mümin olan bilmeli ki Allah kulları her ne şekilde ve ne kadar farklı çeşitlerde hata yapmış olsalar da pişman olup bağışlanma diyenleri affeder. Kullarıma benim gerçekten çok bağışlayıcı, çok esirgeyici olduğumu bildir. Hicr Suresi 49. ayet. Allah kulunun işlediği günahların farklı farklı olmasına değil, kalbindeki pişmanlığın samimi olmasına bakar. Allah'ın bağışlayıcılığı sadece belirli günahlar için değil, her çeşit günah içindir. Ayetlerimize inananlar sana geldiğinde onlara de ki selam size. Rabbiniz kendine merhamet etmeyi yazdı. Gerçek şu ki sizden kim bilmeyerek bir kötülük yapar da ardından tövbe edip kendisini düzeltirse bilsin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. En'am suresi 54. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Gafur, günahları bağışlayan, affeden demektir. Allah bağışlaması bol olandır. Kulun günahı ne kadar çok olursa olsun Allah bunları meydana çıkarıp kulunu diğer insanlar karşısında utandırmaz. Kulunun günahlarını örter ve gizler. Kulunun işlediği günahları ve suçları bağışlar. Allah sonsuz mağfiret edici ve bağışlayıcıdır. Bu isimden nasip alan kul daima istiğfara yönelir. Şahsına yapan haksızlıkları bağışlar. Kimse kin tutmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.